Benim şurada bir an var ya.
Yok.
yirmi üç Ekim iki bin yirmi bir Kofana avı. Bugün üçüncü balığı Yakup abiye verdik, o çekiyor.
Dayı git sağa. Balığa git balığa.
Sağda sağda. Sağda sağda gel.
Ya sen benim oltayı boş ver.
Merdivene doğru git. Merdivene.
Dayı sen alttan geç. Sen alttan geç.
Böyle balık istemez. Baba şuna bak.
Heh oldu, kurtuldu.
Benim sen gelme.
Yok olmaz, seninki yakında zaten.
Köfte elimde diye verdim ona.
Evet. Dayı balığa git balığa gel. Boşluk verme ama.
Sen gel, Ozan alır balığım. Bu diğeri gibi değil ha, daha büyük.
Plaja gitti. Orada kayalar var, boşluk verme. Kuşadası Kofana avı. Arkadaşlar sayfamızı beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Dayı git kuma git. Kuma git.
Kuma git ya, bir şey olmaz, git kuma.
Kuma git. Yani. Kuma da gerek yok. Şuraya bile indirsem yeter yani.
He çek.
Yani.
Oraya getir. Sağ ol.
Alırım ben zaten ayaklarım ıslak. Yakında ama nerede?
Bakayım misineye.
Yakında. Bana orada orada bak. Ha gördüm.
Abi o güzelmiş bu.
Gördüm. Hadi bak şuraya. Şuraya. Şuraya çek, ben ayaklarımı ıslak alırım onu.
Balık kendini gösterdi. Yakup abi buraya döndü. Buraya döndü. Buraya döndü.
Yok yok geliyor geliyor.
Buraya döndü buraya. Buraya döndü abi, hala diyor.
O buraya gelir.
Kız biraz kalamayı ya, onun misinesi sağlam.
Bir misin aslında sanki geliyor ya.
Ha? Buraya geldi balık bak.
Aa, bırak onu. Yapmadım. Alırız ya.
Yakup abi şu taşın arasına getir. Balık yine lüfer ya, gel gel yaklaş gel lüfer.
Oraya gitse daha iyi aslında.
Tamam oraya götür.
Büyük değilmiş ya.
Bir kilo.
Bir kiloya yakın.
Tamam benim akşam yemeğim çıktı işte ya.
Dayı aynen oraya oraya dayı. Orası daha güzel. Orası daha güzel.
Ozan gel bu aradan al ya, hiç uğraşma. Ha şurası müsait.
O da olur. Fark etmez. Ha buraya sok dayı. O da olur. Buraya sokarsan olur.
Oraya, oraya çıkar o zaman. Aman aman. Şuraya getir şuraya.
Zaten ıslanmıyor fark etmez.
Getir getir. Aa geldi Ozan. Çift kancadır, dikkat et eline.
Parmağa dikkat et.
İkisini de yemiş zaten. Ozan'ı çekelim.
Bu da bize yakışır o zaman.
Evet. Akşamın güzeli.
Mehmet.
Akşamın Ha?
Kuşadası Kofana avı arkadaşlar.
Tat, tatlı lüferi.
Sayfamızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. İyi akşamlar herkese rastgele.